Alkışlarla başlıyor artık Uluslararası Karadeniz Off-Road Kupası yarışlarımız. Biraz sonra yarışlarımızın başlayacağını hatırlatalım. Bu yılki yarışlarımız Ünye'de Karadeniz Off-Road yarışlarımızın üçüncü ayağı.
Yenileme zara gecemi gündüz eder. üç yüz dört dereceden.
elli iki Ankara, Ankara dört yüz otuz. Alkışlar gelsin efendim. Tur olarak her bir turda dört tur üzerinden koşulacak. Alkış istiyoruz. Ve dördüncü aracımız da bu arada startı alıyor. Avantaj işte yine S dört klasmanında parkura dahil oldu. Üzeyir Erdoğan, Gürsel Akın sonra solo klasmanında parkurda yer alan ekibimizi izleyeceğiz. Evet.
dört yüz sekiz kapı numarasıyla Üzeyir Erdoğan ve Feridun İpekçi.
Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu Karadeniz Offroad Kupası üçüncü yarışıyla birlikte Türkiye'mizin her bölgesinden servis personelleri dahil yaklaşık üç yüz tane sporcuya, binlerce spor severe dört farklı branşta spor şöleni düzenledik. Evet, bugün sporun evrensel mesajını Ünye'den tüm dünyaya güçlü bir şekilde hep birlikte ifade ettik. Evet, bugün inanıyorum ki kendimize, Ünye'mize yakışan bir şekilde mükemmel bir organizasyona ev sahipliği yaptık. Gerçekten son on beş gündür evlerine dahi gitmediler. Bunlara kocaman bir alkış istiyorum. Göreve geldiği günden itibaren ben gelmedim kavga için, benim işim sevgi için, dostun evi gönüllerdir, gönüller almaya geldim diyerek kulübün tüm faaliyetlerine destek sağlayan saygıdeğer Ünye Belediye Başkanımız Hüseyin Tavlı'ya da kocaman alkışlar istiyorum.
Ediyoruz. Plaketini.
Gerçekten Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu nezaretinde burada çok güzel bu organizasyonun oluşumuna destek veren diğer ekiple birlikte böyle bir organizasyonun gerçekleşmesine vesile oldu. Tabii buna vesile olurken buraya yirmi iki tane kulüp, aynı zamanda otuz tane de buraya sporcumuz katıldı bu organizasyona. Eğer bunlar katılmasa bu güzellik bu ortaya çıkmazdı. Bu katılımı sağlayan kulüplerimize ve sporcularımıza yürekten teşekkür ediyorum ve onlara bir alkış istiyorum. İzleyicilerin içindeydim. Çok memnun olduklarını ifade ettiler ve izledikleri o yarış performansından ziyadesiyle memnuniyetlerini belirttiler. Onun için sizleri tebrik ediyorum. İnşallah böyle güzel organizasyonlara kazasız belasız bir şekilde, hayırlı bir şekilde hemşehrilerimizin ve seyircilerimizin memnuniyetiyle daha yenilerine imza atarız diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Katılımlarıyla bizlere bu güzel günü yaşatan bütün sporcularımıza teşekkür ediyorum. Organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Dereceye girenleri de tebrik ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Kazasız belasız nice yarışlar diliyoruz. Eski klasman ve beraberliğiniz daim olsun diyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Gözetmenlerimize de kuvvetli bir alkış rica ediyorum. Yarış boyunca her şeyden önce tüm kulüplerimize, tüm pilotlarımıza ve kopilotlarımıza çok teşekkür ediyoruz.